Kısa bir reklam arasından sonra yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili psikologumuz Hülya Soydan'la, yani Diyalog Psikolojik Danışmanlık Merkez Kurucusuyla birlikteyiz. Sevgili Hülya Hanım, şimdi Allah korusun diye vurarak başladım. <laughs> Neydi tarif bilmiyorum ama Allah korusun dedim.
Aman yok, <laughs> benimle alakası yok.
Aman evlerden uzak diyoruz. Evet, nazik erkek çocukları yetiştirmek, kibar çocuklar yetiştirmek çok önemli.
Hı hı.
Bazen evet dediğiniz gibi otobüslerde ben izliyorum. Mesela inemeyecek şekilde oluyor. Beyefendi el uzatıyor. Ben inerim diyor. Hani dokunmamak amaçlı oluyor. Aslında bu böyle bir şey değil. Yani o senin
Tabii ki.
Tabii canım.
inemeyeceğini fark ettiği için aslında. Sonuçta onun elini tutsan ne olur yani? Hiç bir şey kaybetmezsin. Ya da bir umut vermezsin karşı tarafa yani. <laughs> Hele otobüste.
Veya o adam bir şey kazanmaz yani elini tutarak.
Yani hiçbir şey kazanmaz. Peki şimdi biz... Evet, annelere çok iş düşüyor. Çünkü beklentileri aslında erkeklerin beklentilerini ya da kızların beklentilerini de arttıran anneler.
Hı hı.
Bir anne diyor ki sana diyor tabii şunu şunu yapmalı diyor mesela bir şey olduğu zaman. Hani kız da diyor ki annem böyle diyorsa doğrudur, benim bunu istemem lazım diyor. Çok alakasız, nerede konuşacağını da bilmiyorsa özellikle çok alakasız bir yerde verilen görevi yerine getirebilmek adına isteğini dile getiriyor.
Hı hı.
Bu sefer çocuk diyor ki ne alaka, bu niye şimdi çıktı, hani bu bunu mu düşünüyor diye farklı şeyler düşünmeye başlıyor. Yani yönlendirmeler ilişkileri de zedeleyebiliyor.
Hı hı, maalesef.
Aynen öyle.
Anneler yine erkek çocukları için de aman hiç önemli değil, biri gider biri gelir diyebiliyor. Şimdi böyle dediğiniz zaman sonuçta o çocuk da sizin çocuğunuz gibi birinin çocuğu. Çok da böyle uzak düşünmemek gerekiyor aslında.
Tabii ki.
Özellikle tek çocuklarda da bu şey var yani biraz da aman benim paşa oğlum, işte aman iyi ki dünyalara getirmişim ki gelininin yanında bunları söyleyenler var.
Çok.
Çok yani.
Ama bu yani sevebilir oğlunu.
Biraz farklı anneler yani netleştiriyor.
Şimdi kayınvalidelere de burada yüklenmemek lazım. Hani ben de sanki kayınvalideymiş.
Bu da ne tutuyor kayınvalideleri?
Ay ben ne kayınvalideleri tutuyorum.
<laughs> Ne seviyor bu kayınvalideleri?
<laughs> Ne kadar seviyorum. Yüklenmemek lazım. Bazen insan oğlunu çok seviyor.
Hepimiz çocuklarımızı seviyoruz.
Evet, hep yani söyleyebilir. O farkında değildir gelinin olduğunu. Eğer gelinin içinde kötü niyet yoksa, evet ya anneciğim gerçekten öyle güzel bir evlat doğurmuşsun ki gidip yanaklarından öpse ne kaybeder?
Ya bunu sürekli tekrarlıyorsa?
Benim de annem beni çok iyi doğurmuş, iyi ki doğurmuş da ben de sizin gibi güzel bir evlatla evlenmişim diyebilirim.
Ah işte.
Acaba o zaman ne düşünür?
Ne düşünür?
Ne düşünür?
Yani <laughs> kayınvalide hep kötü mü?
Hayır, kayınvalide kötü olduğu için değil,
Kayınvalide kötü değil, olur mu?
Ha.
sınırlarımızı iyi çizmemiz gerekiyor.
Çizmediğimiz.
Yani şimdi tabii ki, şimdi benim de oğlum var.
Evet.
Ondan sonra gelinimin yanında yok ama adaylarımız var. <laughs> Ondan sonra sarılıp öpebilirim.
Tabii ki canım. Evet.
Ondan sonra gelinimi de sarılıp öpebilirim.
Mutlaka.
Bu bir şey değil. Ama kalkıp onu ay oğlum gel seni kucağıma alayım şöyle bir sıkıştırayım dersem kız arkadaşının yanında veya eşinin yanında anlamsız bir şey olur.
Hı.
Hala dudaktan öpenler var.
Ne?
Evet.
Yani eşi, yani evlendirdiği oğlun, yani gelininin yanında oğlunu dudaktan öpen anneler.
Aman.
Ama bir gövde gösterisi bence.
Ki biz onu,
Ama dudaktan da bir anne öper mi canım?
tabii o
Yani koskoca adam olmuş oğlun.
Öpüyor işte. Sonra gelin işte kayınvalide
Yani adam da olmasa küçücük bir çocuğu bile bir annenin ya da bir babanın kendi çocuğunu dudaktan öpmesine ben karşıyım.
ki sağlıklı da değil.
karşı cinslerin bunu yapmaması gerekiyor.
Sağlıklı değil. Olmaz.
Her şeyden önce hijyen kuralları açısından ağzımız en çok mikrop
Evet. Hoş değil, bu yeni moda çıktı. Evet.
Evet.
Olur mu canım, sevgilisi değil, eşi değil.
barındıran yerlerden bir tanesi.
Hı hı.
Dişimizde apse olabilir, mikrop olabilir, o küçücük çocuğa geçebilir.
Evet. Evet.
Bir artı çocuk o zaman herkesin onu dudaktan öpebileceğini düşünür.
Tabii ki. Yarın öbür gün başına kötü bir şey gelir.
Yani mesela bir arkadaşım o şekilde uyardım ben. Canım ne sakıncası var dedi.
Olur mu?
Ondan sonra ben bunu nasıl açıklayacağım, şimdiye kadar böyle öptüm dedi. Sonra ben de dedim ki ben bu dudaktan anneler ve sevgililer öpüşür. Sonra bir anne babalar bunlar yapar. Bunun dışında sen benim çocuğumsun.
Hı hı.
Senin benim gibi arkadaşların, başka yabancılar dudaktan öpemez.
Evet.
Sınırlarımızı çocuğa çok iyi anlatmak lazım. Mesela bu tür şeylerde fiziksel tacizlere uğrama açısından da öyle.
Tabii. Sonra kendini koruyamayacak hale gelir.
İşte bikini bölgelerimiz, dudak bölgelerimiz, bunları mayo bölgelerimiz diye çok iyi anlatmak gerekiyor çocuklara.
Evet.
Yoksa her türlü tacize açık olur çocuk.
Açık olur.
Beni babam öpüyor, dudaktan öpmek o zaman kötü bir şey değil.
Vallahi beni hiç kimse öpmedi.
Veya annem öpüyor, dudaktan o zaman beni de öpmedi canım.
<laughs> Yani hayır, öpmedi.
Mesela çocuğun düşüncesini söylüyorum.
Hiç ailemizde öyle bir şey görmedim.
Ha, o zaman normal bir şey.
Evet.
Ama bu amca da beni öpebilir diyebilir çocuk.
Tabii, tabii.
Evet, olabilirliğini en azından görmüş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla çocukları yani yetiştiriliş şekliyle geleceğe hazırlıyoruz.
Hı hı.
O yüzden annelere, babalara çok iş düşüyor. Özellikle annelere.
Çok.
Kesinlikle.
Çünkü hep babalar iyi bir şey olduğu zaman çocuklarla ilgili benim oğlum, ya benim kızım der. Ama kötü bir şey, yanlış bir şey olduğu zaman işte senin kızın, senin oğlun diye annelere yüklenir.
Hı hı.
Dolayısıyla yetiştirme annelerin elinde. O yüzden hem koruyucu hem kollayıcı ama biraz da geniş de olmak gerekiyor.
Hem de uyarıcı.
Hı hı.
Uyarıcı da olmak gerekiyor.
Uyarırken de mesela bir kız arkadaşının, erkek arkadaşının veya başkalarının yanında değil uyarmak. Bir şey gördünüz yalnızken.
Hı hı.
Mesela ben yapıyorum. Kızıma da oğluma da kız arkadaşına, erkek arkadaşına bir şey oldu. Gözlemledim.
Hı.
Eve geldiğinde bugünkü davranışını hiç beğenmedim diyorum mesela. Neden, ne yaptım ki diyor. Ondan sonra hatta bir tanesinde canım o senin kızın mı dedi bana. Ondan sonra benim kızım olmayabilir ama birilerinin kızı.
Ne güzel.
Sonuçta ondan sonra bu davranışın hoş değil. Her ne kadar kızarsan kız, benim yanımda hiçbir şey yokmuş gibi davranacaksın.
Hı.
Çünkü ben onun için senin annenim.
Evet.
Benim yanımda utandırılmak, üzülmek veya terslenmek istemez.
Kesinlikle.
Hiç kimsenin yanında bunu yapmamalısın. Yalnızken ne istiyorsan yap. Yalnızken ne istiyorsan söyle. İstediğin kadar eleştir.
Hı hı.
Karşılıklı konuşun. Ama başkalarının yanında ne kız ne oğlan birbirlerine aşağılayıcı sözler söylememeli.
Olmaması gerek.
O şekilde davranmamalı.
Çünkü ailelerin de belli bir süre sonra birbirlerine saygısı bitiyor.
Hı hı.
Eğer kalkıp bir erkek arkadaşımıza annemizin babamızın yanında bağırdığımızda ya da onun bize bağırdığında onun annesi babası bize saygısını yitirmeye başlıyor.
Bağırmasanız bile. Mesela bir şey oldu, şöyle yaptı.
Bir beden dili bile burada geçerli.
Yani bu ne demek? Seni umursamıyorum.
Evet.
Veya kolunu çekti.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Dokunma bana.
<laughs> Evet tabii.
İşte bütün bunları
Hiç sevmem beden diliyle konuşanları.
Ben de sevmem.
yaptığı zaman onun için çok basit bir hareket belki bir omuz silkmek. Ama ondan sonra ben onu gözlemliyorum.
Hmm.
Bunu neden yaptı şimdi? Bir şey var ki yaptı. Kendi aranızdaki ilişkiyi yalnızken götüreceksiniz. Başkasının yanında değil.
Evet.
Evet, aslında ilişkiler evin içinde çok farklı farklı yaşanılıyor.
Olmaz tabii.
Yani hani dışarıda çok sert mizaçlı görünen bir beyin evde espritüel ya da daha samimi, sonuçta evlisiniz yani o sizin artık eşiniz ama insanlar tarafından kondurulamıyor.
Hı hı.
O yüzden hani dedim ya dışarıda ve görsel işlerde erkekler o anlamda kullanılmamalı. Hani bir çamaşır asmamalı çünkü adamın karizması da dağılıyor. <laughs> Dışarıdaki bambaşka adam da çamaşır asarken vay be biz de bunu nasıl bilirdik diyorlar.
Düşünsene bir müdür, yönetici dışarıda ya iş yerinde herkese hard diye bağırıyor. Herkes ondan çekiniyor.
Millet ceketini ilikliyor önünde.
Oradan böyle mahalleden geçerken bir bakıyorsunuz, kaldırıyorsunuz kafanızı. Müdür çamaşırları asıyor. <laughs> Çamaşır asıyor.
Aa, adama bak.
Aa, ne olur sonra?
Ne fena işi var derler.
Ben çamaşır asmada çok titizimdir mesela. Herkesin astığını da beğenmem.
Ha, işte.
İşte bak bir de o var. Ama ben öğretiyorum. Ben de böyle bir şey.
Öğreniyorsa.
Bak akıllı kadın.
<laughs> Öğretiyorum.
<laughs>
Çünkü yani hani zaten hani aslında bu tarz şeyleri herkesin bilmesi gerekiyor. Hayatta her zaman bir arada olamayabiliriz insanlarla.
Tabii ki.
Hani tek başına da hayat idame edilmeli.
Her şeyi yapabiliyor olması lazım.
Evet.
Evet.
O anlamda aslında Avrupalılar çok daha farklı yetiştiriyor çocuklarını. Yine çocuk yetiştirmeye dönüyoruz, bakar mısınız?
Hı hı.
<laughs> Yani dönüyoruz, dolaşıyoruz, oraya geliyoruz.
Evet. Onun altında yatan neden o zaten.
Bir Rus tanıdığım var. Mesela Rus bayan diyor ki benim çocuğum 10 yaşından beri kendi odasını kendisi süpürür, kendisi derler toplar, kirlilerini makinaya ya da işte kirli sepetine atmasını bilir. Onun dışında her şeyini kendisi yapar diyor.
Olmalı.
Çünkü yarın ben olmayabilirim. Yani bizde annelerimiz çocuklarını hep benimle birlikte, ben onun her
Aynen öyle. El bebek gül bebek.
Aynen.
zaman yanında olacağım diye yetiştiriyor. Ama bir Avrupalı ya da bir Rus diyor, şunu diyebiliyor. Ben yarın olmayabilirim. O yüzden çocuğum tek başına da hayatını idame ettirebilmeli diyor.
Ben de bunu annelere çok söylerim. İşte ben varken ben yapayım. Niye yorulsun?
Hı.
Hı hı.
E tamam diyorum. Allah korusun buradan karşıya geçerken size bir şey oldu.
Tabii. Ne olacağımız belli değil.
Bir araba çarptı. Gittiniz.
Evet.
Yani ne olacak bu çocuk?
Hı hı. Kendi kendine bakamayacak.
Sudan çıkmış balığa dönecek. Hiçbir şey bilmiyor.
Hı hı.
Hep ben onu örnek veririm. Ben kızım üniversite sınavına hazırlanacağı dönemdeydi. Oğlum da 16 yaşında. 1,5 ay hastanede yattım. Kalp problemi nedeniyle. 1,5 ayda evde yattım ondan sonra. Yatalak gibi hiç kalkmadan.
Ve o 3 ay boyunca evde her şey yapıldı. Benim kız kardeşim yok, teyzem yok.
Hı hı.
Annem rahatsız. Dolayısıyla bana koşturuverip bir şeyleri yapacak, düzenleyecek kimse de yok.
Evet.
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 Ama yemek de yapıldı. Eşimin de elinden gelir yemek yapmak. Ondan sonra çamaşır da yıkandı. Ütü belki dışarıya verildi. Ama her şey asgarileri en azından yaşandı ve yapıldı.
Hı hı.
Bir de o 11,5 ayda çocuklar nöbetleşe 24 saat benim gelip beni hastanede baktılar.
İş başa düşünce aslında yapılıyor. Yani biz çocuklar olarak da nasıl olsa annem yapıyor işte. Zeytin çekirdeğini ayıklıyor.
Evet.
Var benim öyle bir tanıdığım, ismini vermiyor. Şimdi çok ayıp olur, çok kızar. Ondan sonra karpuz çekirdeği, aman benim oğlum karpuz çekirdeğinden iğreniyor deyip karpuz çekirdeğini ayıklayan anneler var. <laughs> Ayakkabısını bağlayan anneler var. <laughs> Şimdi eyvah eyvah ona kimseye tırnaklarını kesenler var.
Tırnaklarını kesenler varmış.
E ne olacak bu çocuk, nasıl olsa benim annem karpuzumun çekirdeğini ayıklıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor diye yapabilse bile yapmayı da unutuyor. Ama zorda kaldığında, kimse ilgilenmediği zaman bir bakıyor, kendine geliyor ve yapmaya başlıyor. Herkes yapar. Eninde sonunda yapar.
Ama zorluk çekiyor.
Zorluk çekiyor.
Zorluk çeke
Zorluk çekiyor.
Evet.
çeke de olsa yapar.
Bir evlilik yaşasa bile aslında sürdüremiyor bu tarz tipler.
Evet. Evet.
Çünkü hep annesini arıyor. Yani anneyi bulamaz.
Evlilik sorumluluğunu üstlenemiyor.
Evet.
Mesela yakın zamanda gördüğüm yine bir danışan da en sonunda evlilik kararı verdi eşi de. Bu zaten boşanma davası başlamıştı, kızı açmıştı. Demiş ki ya ben herhalde evlilik sorumluluğunu kaldıramadım. Ben elektrik faturası, su faturası bunları düşünmek istemiyorum. Bunları ödemekle uğraşmak istemiyorum.
Hı hı.
Ne demek? Yani daha anasının kuzusu o.
<laughs> Yazık.
O başkası onun için ödeyecek, başkası yapacak. Ama hala yapanlar var. Evleniyor. Ondan sonra siz bilmezsiniz şimdi elektrik, su, telefon faturalarını ben takip edeyim deyip alanlar var. Çünkü biliyor çocuğunu.
Hı hı.
Sorumluluk vermemiş şimdiye kadar. Bunun altından kalkamayacağını bildiği için anne baba bunu takip etmeye çalışıyor. İyi de nereye kadar?
Peki nasıl evlendirme kararı veriyor? Yani eğer sen kendi oğlunu çocuğunu,
Yaşı geldi.
Belli bir yaşa geliyor.
yaşı geldi hemen başını bağlayalım evlensin çoluğu çocuğu olsun.
Yaşı geldi zaman.
Ama ben bir anne olsam benim çocuğum bunları yapacak kapasitede bir çocuk değil. Hala ben ödüyorum.
Evet.
E nasıl eşini geçindirecek, çocuğu olsa nasıl bakacak?
Desteklersin artık.
Peki hiç mi evlenmeyecek?
<laughs> Destekliyorum. Hakikaten destekleyeceğim.
Bir yandan da evlensin istiyor.
Evlenmeyecek. Hakkı yok.
Nasıl?
Evlenmeyecek.
Kendisi istiyor. O bilmiyor ki durumunun abest olduğunu.
Ben şunu çok iyi biliyorum. Geliyor mesela bize evli.
Hı hı.
Ondan sonra danışmaya geliyor. Ya aile danışmanlığına geliyor ya bireysel danışmana geliyor. Ondan sonra parasını annesi babası ödüyor.
Aa,
Evet.
yani evli bir de bu.
Evli.
Ev geçindiriyor.
Fark etmez zaten evli veya bekar.
Hı.
Yani biz diyoruz ki mesela delikanlı olsun, şey olsun, yalnız gönderiyorsanız o parayı da onunla gönderin. Neden? Bir hizmet aldığında bunun karşılığını ödemesi gerektiğini öğrenmiş oluyor burada çocuk.
Daha öğrenememiş mi?
Öğrenememiş.
Vah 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 neler var.
Sonra
Vay, <laughs> ne çekmişiz.
<laughs>
kalkıp siz bu çocuğu evlendirmeye kalkıyorsunuz.
Ay nasıl evlenecek?
Kendine hayrı yok.
Yani şimdi orada onun normal olarak şunu söylemesi lazım. Ya ben ödeyebiliyorsam giderim. Veya daha önce o parayı alıp en azından orada ödemeli.
Allah Allah.
Arkasından ertesi gün annesi babası gelip ödememeli.
Peki kaç yaşında bu kişi mesela?
Her yaş grubundan var.
Her yaş grubu.
İstediğin kadar örnek var.
Allah Allah. Çok şaşırdım doğrusu.
Aslında çocukları yetiştirme şekline baktığımız zaman alışveriş yapabilsin diye küçük bir para verin, hani bir şeker alsın
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
diye öğretiliyor mesela. Yani hani okul öncesi eğitim, şimdi biz programın içerisinde birçok şeyi konuştuğumuz için sizin söylediğiniz her örnekte ben okul öncesine ya da sevgili Tamer hocamızla birlikte çocuk psikolojisine kadar inebiliyoruz.
Tabii. Şimdi bana gelip bu çocuk çok sorumsuz, işte Hülya Hanım odasını toplamıyor, şunu yapmıyor dedikleri zaman ben hemen şunu soruyorum.
Yani o küçük alışverişler bile önemli.
Çantasını taşıdınız mı diyorum.
Evet diyor hayatım.
Evet.
Ama çok ağır diyor ya, kitaplar gülle gibi. İçinden en ağır kitabı siz alın ama o çantayı çocuk taşısın. Okula gitmek onun sorumluluğunda. Benim çocuğum için de çanta ağırdı.
Ödevlerini yapan anneler var.
Ama nasıl gitti? Ödevlerini yapan, ondan sonra bu çocuk ödev yapmıyor, bu çocuk dersinin başına oturmuyor.
Tabii yorulmasın diye.
Oturmaz çünkü seni bekliyor yanında. Sen oturursan oturacak. Daha baştan itibaren bu şekilde bırakırsan, ben bir sefer çanta hazırlamışımdır çocuklara.
Biliyorum.
Birinci sınıfta ilk gün. Ondan sonra defterini mi unuttu, kitabını mı unuttu, hiç beni ilgilendirmez. Hiç de kontrol etmemişimdir. Ne oldu? İkisi üniversitede.
Ya okumadı mı okudular işte. Kendi sorumluluklarını bilerek okudular.
Evet.
Ne kadar önemli. Demek ki şuradan anlayacağımız şu. Çocuğu dünyaya getirmek önemli bir şey değil. Önemli bir olay değil. Çocuğu yetiştirebilmek önemli.
Anne baba tutumları çok önemli.
Topluma kazandırabilmek, ayakları üzerinde durabilmeyi öğretebilmek.
Çok. Evet. Bazen mesela anneler babalar şu şekilde geliyorlar. Ha Hülya Hanım, bizim bir şey yok çocuğumuzun ama biz acaba doğru mu yapıyoruz? Bunu görmek için geldik. Yani soracağımız birkaç soru var. Biz bunlarda doğru mu tepkiler gösteriyoruz? Ve endişeleniyorlar. Biz iyi bir anne baba mıyız acaba? Diyorum ki sizi tebrik ediyorum. Siz böyle yapmakla, bunu düşünmekle iyi bir anne baba olduğunuzu ortaya koyuyorsunuz zaten.
Evet.
En çok problem nedir biliyor musunuz? Gelip de ben her şeyi yaptım, ondan sonra ben mükemmelim ama o olmuyor.
Hı hı.
Dedi mi o anne baba? Orada kesin onlarda problem vardır.
Hı.
Çünkü kendisinin mükemmel olduğunu düşünüyor. Hiç kimse mükemmel değildir. Ben 33 senelik psikoloğum, hala çocuklarımda hatalar yapabiliyorum.
Tabii ki.
Çünkü orada annesiniz. Orada ben psikoloğum, şunu yapmam gerekir diye düşünmüyorsun.
Rolünüz değişiyor.
Anne olarak düşünüyorsun. Sonra doğrusu bu diyorsun. Ben yapıyorsam herkes yapabilir. Ama bunu yapıp da ben yapmıyorum böyle bir şey diyorsa düzeltmek de çok zor.
Ama diğerinde çok güzel düzeltilebiliyor.
O zaman erkeklerin kadınlardan beklentisine en başta döndüğümüz zaman, cümle olarak baktığımız zaman en başa dönüyoruz.
Hı hı.
Yetiştirilme şekli, yetiştirilişle birlikte beklentiler oluşuyor.
Evet.
O zaman şu anda şöyle bir erkeğe baktığımız zaman geçimsizliğiyle ya da tatlı diliyle ya da güler yüzüyle ya da kötü sözüyle aslında ailesini yansıtıyor herkes.
Aslında biz kadınları konuşuyorduk, erkeklere geldik.
Evet ama erkekler çok daha dikkat çekici.
Peki çapkınlığınla ailesini yansıtır mı?
Kadınlar çünkü borsa gibi mübarek.
Yaptığı çapkınlıkla ailesini yansıtır mı?
Yansıtabilir.
Hmm.
Babayı örnek almış olabilir.
Yoksa hormonal mi?
Babayı.
Hormonal şeyler de var.
Yani genlerde mutlaka öyle birileri.
Burada babayı örnek almış olabilir veya kiminle özdeşleştiyse onu örnek almış olabilir. Anneye kızgınlığından yansıtıyor olabilir.
Anneye kızgınlığından çapkınlık.
Pek çok şey, tabii ki pek çok şey olabilir. Eşine kızgınlığından yapıyor olabilir. Mesela genellikle şöyle söyler, yapıyorum ama neden yapıyorum?
Bilmiyorum.
Sor bir neden diyor.
<laughs> Sor bir neden.
Ha, biliyor.
Biliyorum.
Biliyor. Ya evden aslında bazen kadınlar yüzünden çapkınlık da yapılabiliyor. Gerçekten haklı bu adam diyorsunuz.
Hmm.
Evet, çapkınlığın neresi haklı ama öyle şeyler olmuş ki itmiş yani resmen, git başka bir kadına git.
Tabii canım, ne kadınlar var.
Yani öyle olunca da adam gidiyor yani.
Ama bunu alışkanlık haline getirip her önüne geleni beğenen, işte maymun iştahlı olan erkekler, o da benim olsun, o da benim olsun diye düşünen tabii kadınlar da var bunun yanında.
Hı hı.
Hep erkeklere de yüklenmemek lazım.
Tabii ki. Şimdi burada anneler, babalar aslında çok önemli. İkisi de özellikle evlilik aşamasında çocukları böyle bir karar verdiği zaman ondan sonra onun ikisi de çekecekler.
Evet.
Oturtacaklar. Bak kızım, bak oğlum. İşte sen evlenmeye kalkıyorsun ama şimdiki gibi sadece süslenip püslenip buluşup bir yere gitmek değil evlilik.
Tabii.
Ondan sonra işte erkeğin görevleri, kadının görevleri. Ondan sonra bunları anlatacaklar. Kızsa işte bak evlendiğin zaman şunları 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 yapacaksın. Hazır mısın?
Hı.
Bunları kaldıracağına inanıyor musun? Ondan sonra hiç yemek yapmadan, hiçbir şey yıkamadan evlenen bir dolu genç kızımız var.
Olmaz mı?
Ha, buna şöyle dersen anne tarafından, ondan sonra canım yaptırırsın. Kadın tutarsın, yapar. Hazır alırsın, yersin. Bu şekilde evlendirirse bir hayal kırıklığı olur. Ama bu senin evin için yapman gereken şeylerden bir tanesi. Severek yapman lazım bunları. Bunlara hazır mısın diye hazırlayabiliyorsan o zaman bütün bunları anlatacaksın.
Hep diyorsunuz ya, cinselliğe de hazır mısın evlilik öncesi? Evet.
Erkek için de öyle.
Evet.
Oğlum bak evini çekip çevireceksin, alışverişini yapacaksın, para kazanacaksın, evine bakmak zorundasın, karına yardım etmek zorundasın.
Tabii tabii.
Bunlara hazır mısın? Sonra mesela evde o erkek çocukları da her şeyi yapabilir.
Masayı da toplayabilir, masayı da kurabilir, süpürge de süpürebilir, toz da alabilir. Yani burada kız çocuk bunu yapar, erkek çocuk bunu yapar diye ayrım da yapılmamalı.
Evet.
Zor. Kadın hasta, ne olacak? Çocuğun altını da alacak.
Tabii canım.
Ondan sonra çocuğa da bak, mama da yapacak, karısına çorba da yapacak. Ama dökecek, ama saçacak. Ama bir şekilde yapacak. Yapamıyorsa dışarıdan getirecek.
Evet, aslında bunu yaptırmanın yolları da var. Bunları da yapabiliyor aslında beyler. Yeter ki kadınlar istesin.
Tabii canım.
Değil mi? Yeter ki kadınlar istesin. Evet, annelere, babalara, kesinlikle
Güler yüz, tatlı dil, yılanı deliğinden çıkarır demişler.
Doğru.
annelere ve babalara özellikle çocuk yetiştirirken çok görevler düşüyor.
Çok.
Bir kere daha altını çiziyoruz. Anneler ve babalar özellikle erkek çocuğu yetiştirirken. Sadece erkek çocuğu değil aslında, kız
Kızları da kızları da.
Kız çocuğu da.
çocukları için de geçerli.
Kız çocuğu.
Lütfen biraz daha özenli, biraz daha dikkatli ve hayatı hazırlayarak, yarın yokmuşçasına, lütfen siz olmayacakmışçasına hazırlayın.
Kadınlarda da sorun var.
Ama Allah uzun ömürler versin. En güzel günlerinde hep birlikte olun.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de ben şunu eklemek istiyorum.
Hepimiz.
Anneler kız çocuklarına eşine saygılı olmayı öğretsinler. Çünkü yeni nesilde asla saygı yok erkeğe karşı.
Evet.
Ben işte işim senden iyi ya da böyle diyerek erkeklere çok saygısızca davranıyorlar.
Bir danışanım yakın zamanda şunu söyledi.
Saygı çok önemli.
Buyurun son olarak alalım.
Benim erkek olduğumu, bir koca olduğumu bana hissettirsin dedi.
Kesinlikle çok doğru.
Yani ben bir adım arkamdan yürüsün demiyorum. Ama sonra bana bunu duruşuyla, bakışıyla, söylediği bir sözle bu benim kocam, olsun, bir ağırlığı var yanımda diye hissetmek istiyorum Hülya Hanım ben bunu dedi.
Hissettirmeli. Tabii. Doğru söylemiş.
Doğrudur.
Evet.
Evet, Hülya Hanım çok teşekkür
Çok teşekkür
Ben de
ediyoruz.
ederiz.
teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. 15 gün sonra yeni bir konuyla devam edelim ya da bununla devam edelim. Hiç fark etmez. Bakalım.
Kadınlara dönelim isterseniz. Biraz da onlara bir
Kadınlara dönelim.
Dönelim. Oo, artık neler
Bu işin sonu yok.
karışık karışık gideriz.
Yok.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sağ olun siz de.
Evet efendim, Diyalog Psikolojik Danışmanlık Merkez Kurucusu Psikolog Hülya Soydan'la birlikteydik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gündemin en sıcak haberlerini alabilmek için Ege Haber'e döneceğiz. Ama önce sevgili Cem bakalım bize hangi parçayı seslendirecek?